Neredeyse her içeriğimde nasıl hacker olabileceğinizden bahsediyorum. Peki ya ben nasıl hacker oldum? Bugün sizlere bu konudan bahsedeceğim. Hepimizin duyduğu işte bir kız beni bıraktı, ben de sinirlendim, intikam almak için hacker olmaya karar verdim gibi böyle ergen kandıran bir hikaye uydurmadım. Uydursam daha mı çok izlenirdi bilmiyorum ama ben size kanıtlarıyla birlikte yaşadıklarımdan bahsedeceğim. Küçüklüğümde böyle tek oyunculu oyunlarda hile yapmayı çok severdim. Hani örneğin bir bölümde çok nadir bir bandaj düştü ve ben bu bandajın sayısını çoğaltıp bütün oyun boyunca onu kullanmaktan, böyle paramı çoğaltıp karakterimi istediğim şekilde giydirip eline böyle istediğim kılıçları vermek ya da istediğim silahları almak falan, böyle şeyler gerçekten çok hoşuma gidiyordu. Oyunlarda hile yapmak derken online oyunlardan da bahsetmiyorum bu arada. Kimsenin zevkini baltalamak gibi bir huyum yok. Teknolojiyle aram da öyle çok fazla yoktu. Hatta o kadar aram yoktu ki ailem bana doğum günü hediyesi olarak Driving Force GT almıştı. ETS falan oynarken 900 derece döndüremiyordum. Hani bozuk zannettim. Sonra da dedim ki hani 5-6 ay sonra satayım dedim. Hani en azından alan insan tamir ettirir belki falan. Bayağı da ucuza bırakmıştım. Meğersem 900 derece dönmesi için driver denen bir şey kurmam gerekiyormuş. Hani ben bunu sattıktan sonra öğrendim. Yani ben bu şekilde hayatıma devam ederken Who Am I diye bir filmle karşılaştım. O film oyunlarda hile yapmaktan çok daha fazlasını yapabileceğimi hissettirdi. Ama tek bir sorun var. Ben bunu nereden öğreneceğim? Herkesin yaptığı gibi ben de gidip bir hacker forumuna kayıt oldum. 2014 yılının sonları benim lamerlığa ve ergenliğe resmi olarak ilk adım attığım zamanlardı. Forumda paylaşılan araç gereçleri bilgisayarıma kuruyordum. Ne işe yaradıklarını sadece böyle videolardan anlatılan kadar biliyorken böyle arkadaşlarımın telefonlarına şaka amaçlı böyle rat virüsleri falan yüklüyordum. Böyle böyle derken web siteleri hackleyenlerin paylaştığı bir konuya denk geldim. Dedim ki ben de yapmalıyım. Ben de web sitesi hacklemeliyim. Ben de adımı duyurmalıyım falan. Ancak hiçbir bilgim yok. Yani yalnızca birisinin paylaştığı bir aracı alıyorum. Kullanım videosunu izleyip kullanıyorum. Yani tam bir script kiddie'yim. Ama deli gibi Mr. Robot izliyorum. Böyle bütün hacker filmlerinden, dizilerinden haberdarım. Her konuda varım böyle. Çok aktif bir üyeyim. İşte 2016 yıllarında kayıt olduğum forum sitesinde bir başlık gördüm. Hani eğitim veriyoruz diyorlardı, işte altın, böyle VIP, platin böyle seçenekleri vardı. Ben de bu eğitimlere kayıt olmak istedim. Yanlış hatırlamıyorsam 100 TL gibi bir fiyatı vardı en düşüğünün. Ben de haftalık 50 TL'ye çalışıyordum o zamanlar. 16 yaşımda falanım, siz hesap edin. Bu eğitimi bize verecek olan hocaya mesaj attım. Kayıt olmak istediğimi söyledim. Eğitimlerden, programlardan, bize ne öğreteceğinden falan bahsetti. Her şeyi ayarladık ve eğitim süresini beklemeye başladık. O arada Facebook üzerinden bize bir eğitim grubu kuruldu. Biz de kendi aramızda işte sohbet ediyoruz. Böyle bildiklerimizi paylaşıyoruz falan. Eğitim tarihi geldi. Hoca yok. Diyor işte benim vize sınavım var. Benim final sınavım var.
Dedem öldü, babaannem tekerlekli sandalyesiyle drift atarken camdan düştü, hastanedeyiz falan. Bir ay bekledik, 2 ay bekledik. Yok, bayağı dolandırıldık biz yani. Hani böyle kendi aramızda konuşuyoruz, diyoruz hoca ne zaman vereceksin bu eğitimi falan. Baktık yok, hani adamdan bize cevap gelmiyor. Biz de ondan sonrasında gidip foruma mesajlar atmaya başladık. Hani konular açıyoruz, diyoruz ki işte biz bu eğitime para verdik, eğitim alamıyoruz, dolandırıldık da biz bu konuları açıyoruz ama adminler de bir fiil bizim açtığımız konuları cevap vermeden kapatıyorlar. Allah Allah, niye böyle bir şey yapıyorsun? Onlar kapatıyor, biz açıyoruz bu konuları. Onlar kapatıyor, biz açıyoruz derken en sonunda adminin birisi bize ulaştı. Dedi ki derdiniz ne sizin birader, niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Hani sıkıntınız ne tarzı bir mesaj attılar, böyle bayağı agresif ve ters bir mesaj attılar. Biz de oturduk, olayları anlattık. Dedik ki gel abi Facebook grubumuza, biz sana olayı anlatalım. Adamı çağırdık Facebook'a. O eğitim grubunun içine de adamı aldık. Güzelce mesajlarımızı okuttuk. Dedik ki burada böyle bir şey var. Hani böyle bir durum var. Adam bize dedi ki bir Oğuz adlı bir admin varmış. Bu admin forumdan atılmış. Atılmadan önce de böyle bir şeye kalkışmış olabileceğinden bize bahsetti. Yani hani bize ne yani bundan birader, siz adamı atmışsınız. Forumun sorumluluğu sizde değil mi? Hani adamı attığınızda yetkilerini falan niye almadınız? Bak kaç yüz insan sizin yüzünüzden mağdur oldu. O aralar işte 16-17 yaşındayım. Öyle çok bir bilgili de değilim bu konularda. Hani hemen hemen kim ne derse inanır derler ya bir insan için. Aynı o şekildeyim. Tamam diyorum abi, tamam atmışsınız adamı. O zaman paramızı geri verin. Paralar bizde değil. Kimin IBAN'ını attınız? İşte Oğuz adlı hocanın IBAN'ını attık. O zaman bize admininizin, kovmuş olduğunuz admininizin bilgilerini verin. Biz de onlar ile yasal işlemler başlatalım falan. Ki ben zaten reşit değilim o zamanlar. Öyle bir şeye ben girişemedim. Benim yerime bir sürü arkadaş, o grup içerisindeki bir sürü arkadaş dava açmışlar, şey yapmışlar. Hatta bazıları parasını geri almış ama ben paramı falan da geri almak da istemedim. Ben sadece orada hani kendimi salak yerine konulmuş gibi hissettim. O yüzden bayağı böyle içime oturdu. Ben de sonra dedim ki hacker forumları insana böyle bir nokta, bir virgül, bir buğday tanesi kadar bir şey katmıyor abi. Bundan sonra dedim benim böyle bir siteyle asla bir şekilde işim olmaz. En iyisi dedim Özgür, sen git kendi işini kendin gör. Gittim Udemy'den güzel güzel kurslar aldım. Bu en böyle önerilen kursları aldım. Herkesin en çok sevdiği kursları aldım. En az 20'ye yakın kurs aldım. Hepsini bitirdim. Altyapımı hazırladım. 2017 yılında da internet üzerinde araştırmalar yaparken işte nereden bu sertifikaları nereden alabiliriz falan diye Bilgi Güvenliği Akademisi'ni gördüm. Adamları aradım. Eğitim almak için görüşmeye başladım. Ailemle konuştum. Ailem de o arada beni destekledi. Tam 15 Temmuz olayları falan vardı. Hani üniversiteye ben bilgi güvenliği ile alakalı belki bir bölüm yoktu ama işte bilişim sistemleri tarzı bir bölüm vardı. Oraya gitmek istiyordum Ankara'da. Özel bir üniversite.
Dediler ki bana Özgür sen istersen hani 15 Temmuz olayları var. Bir de Ankara'ya gitmeye çalışıyorsun. Hani istersen oraya gitme. Biz sana özel eğitimlerini alalım. Okul parasını vereceğim, hani okula para vereceğimize özel eğitimlerin için para harcayalım dedi. Yani sonuç olarak iki türlü de o para çıkmış olacak dediler. Tamam dedim, olur. Yani sonuç olarak benim öğrenmek istediğim şey buysa ha sağ yoldan öğrenmişim ha sol yoldan öğrenmişim. Yani iki yolda aynı yere çıkıyorsa benim için hiçbir problem yok dedim. Ailem de bu sayede beni desteklemiş oldu ve CEH eğitimini almaya İstanbul'a gittim. Ama ilk derse bir girdim. Duvara böyle çarpmış gibi oldum. Böyle 150 ile giden böyle bayır aşağı yuvarlanan bir kamyon gibi çat diye duvara çarptım orada. Hani ben size diyordum ya bu Udemy üzerinden aldığınız siber güvenlik eğitimleri, siber güvenlik kursları 5 para etmez falan diye. Neden diyorum? Bu yüzden diyorum. Çünkü kendim de o yoldan geçtim. BGA'da anlatılan şeylerin hiçbirisini ben kursta görmedim. O altyapı kursunda görmedim. Kendi CEH kursunda görmedim ama sertifikalarını cayır cayır verdi bana Udemy. Hani o hocamız sağ olsun, en çok satan kursun hocası sağ olsun CEH eğitimlerini vermiş, her şeyini vermiş. Ama BGA'daki aldığım CEH eğitimine bakıyorum. Bir de Udemy'deki hocamızın verdiği CEH eğitimine bakıyorum. Alakası yok birbiriyle. Sonrasında gittim. Bilgi Güvenliği Akademisi'nin içinde Ali Hoca vardı. Ben Ali Hoca ile görüşmüştüm. Ali Hoca'ya gittim. Ali Hocam dedim böyle böyle ben altyapım var zannediyordum ama yokmuş, hiçbir şey anlamıyorum dedim. Yani çok yabancıyım konuya. Ben altyapımı sizin eşliğinizde geliştirmek istiyorum. Hani siz bana öğretin. Ben çünkü kendi çapımda hiçbir şey öğrenemediğimi fark ettim. Yani 3-4 senedir hiçbir şekilde öğrenemiyorum ben bu işi. Nereye kendimi verirsem vereyim yapamıyorum dedim. Ali Hoca da sağ olsun dedi ki hani sen hem uzak yoldan geliyorsun, Tekirdağ'dan geliyorsun. Hani biz seni altyapı eğitimlerimize yazalım. Daha sonrasında da sen bu CEH kursuna nasıl olsa paranı verdin ve şu an anlayamıyorsun. Biz seni tekrar misafir öğrenci olarak CEH eğitimine alalım. Ne diyorsun dedi. Olur dedim. Süper olur. Ben altyapımı tamamladıktan sonra CEH eğitimini almaktan mutluluk duyarım dedim. Güzel güzel altyapı eğitimlerine gittim. Gerçekten Allah razı olsun çok yardımcı oldular. Hani sürekli ben BGA BGA diyorum. Hani BGA'dan benim ne bir beklentim var, ne bana para veriyorlar, ne sponsorum, hiçbir şeyim değil. Ama ben gerçekten orada gördüğüm hani ilgiyi, alakayı başka hiçbir yerde görmedim. Para veriyorum desem abi zaten hani herkes aynı parayı veriyor. Sonrasında altyapımı tamamladım. CEH eğitimini tekrar aldım. Oradan çıktığımda ise dedim ki ben bunun sertifikasını da alayım ya. Nasıl oluyor hocam dedim bu sertifika işi. Dediler tamamen İngilizce bir sınava gireceksin. 900 dolar bir ücreti var. Tamam dedik. O ara işte birazcık para biriktirmeye gittik. Bir şeyler yaptık. Ben de Tekirdağ'a döndüğüm gibi bu Türkiye'de Hacker Olmak adlı bir videomda bahsetmiştim. Bir İngilizce kursuna kayıt oldum. O İngilizce kursu bu İngilizce kursu. 16 Ağustos 2018 tarihinde 900 dolara CEH sertifikamı aldım. %80, %85 gibi bir başarı oranıyla. Bu üniversitenin son zamanlarında bu böyle hani pandemi patladı, bir şeyler oldu. Ben de eve geçtim. Dedim ki Ya benim gibi düşünen hani 10 bin 20 bin tane insan vardır böyle bir şeyler yapmaya çalışıp da sürekli ayağa kayan, sürekli başladığı noktaya geri dönen benim gibi binlerce insan vardır diye düşündüm. Ve o benim TCP/IP eğitimimle ilk Kali Linux eğitimimi kaydettiğim zamanlardı o zamanlar. Dedim ki abi ben bunları paylaşayım ama korkuyorum da yani insanlar nasıl bir tepki verir, ne yapar bilmiyorum. O kadar tecrübesizim ki. 2 yıl önce 20 yaşlarımda falanım yani hemen hemen. Gerçi şu an 24 yaşındayım. 2 yıl önce nasıl 20 yaşında oluyorum onu da bilmiyorum ama matematiği de uzaktan verdim ben. Uzaktan eğitimle matematik okuyunca böyle oluyor. Hani o eğitimleri YouTube'a yükledikten sonra bir daha YouTube'un yüzüne bile bakmadım. Hani böyle kız arkadaşına hani böyle utanacağın bir mesaj atarsın da böyle telefona uzun bir süre bakmazsın, koyarsın ya böyle kenara. Hani sanki o mesajı sen yazmamışsın gibi. Ben de bu eğitimleri yükledim ve kayboldum. 2 sene sonra arkadaşlarım dediler ki bana, Özgür bak senin bu eğitimlerin YouTube'da bir numara çıkıyor. Hani sen bu alandan yürümeye ne dersin? 40 aydır Twitch üzerinde yayın yapıyorum. Ya oyun oynuyoruz, böyle arkadaşlarımızla eğleniyoruz falan. Hani bir beklentim de yok açıkçası ama hani ya isterdim böyle bir topluluk kuralım, hep beraber vakit geçirelim, oyun oynayalım, bir şeyler yapalım. Olmadı ve sonrasında da arkadaşımın sözünü dinledim. Son 7-8 aydır siber güvenlik alanında içerikler üretmeye karar verdim. OSCP eğitimine kayıt oldum. Sınavda talihsiz olaylar yaşandı. Ve yani şu anda da karşınızdayım. Öyle yani çok über uzaylı bir insan değilim. Gökten öğrenmedim bu işi ama hani sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani açıkçası eğer hani bu videolarımı bu kadar desteklemeseydiniz, bu kadar beğenmeseydiniz, hani güzel güzel yorumlar yapmasaydınız ben hani belki de bu videoları hiç çekmiyor olacaktım. Ama yani Türkiye'de de kaliteli iş yapanların veyahut böyle karakterinden ödün vermeden ortaya kaliteli bir şey koymaya çalışan insanların yani çok desteklenmediğini biliyorum. Öyle yani bahsetmek istediğim konular bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.